NASA'da astronomi uzmanı Profesör John O'Keefe, biz astronomik standartlar göz önüne alındığında çok fazla özen gösterilmiş, kollanmış ve şefkat gösterilmiş bir grup varlığız. Eğer evren şu anki en hassas keskinliğinde yaratılmış olmasaydı, hiçbir zaman var olamazdık. Benim görüşüme göre mevcut şartlar, evrenin insanın içinde yaşaması için yaratıldığını gösteriyor. İngiliz astrofizikçi Profesör George F. Ellis, evrendeki bu hassas kompleksliği mümkün kılan kanunlarda hayret verici bir ince ayar görünüyor. Evrende var olan bu kompleksliğin gerçekleşmesi, mucize kelimesini kullanmamayı çok güçleştiriyor. İngiliz astrofizikçi Profesör Paul Davies, fizik kanunları çok üstün bir dehanın ürünü gibi görünüyor. Evrenin bir amacı olmalı. Matematikçi Profesör Roger Penrose, demek istediğim şudur ki evrenin bir amacı vardır. Orada öyle bir şekilde şans eseri var olmamıştır. Bilim adamlarının da açık bir dille ifade ettiği gibi, bugüne kadar elde edilen tüm bilimsel sonuçlar, evrenin hiçbir anında, hiçbir noktasında tesadüflere ve rastlantılara yer olmadığını göstermiştir.